Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Yiğit'e çok güzel oyun hamurları aldık. Bunlarla dondurma yapıp renk şarkısı söyleyeceğiz. Bakalım Yiğit renkleri bilebilecek mi? Evet arkadaşlar, oyun hamurlarımızın hepsini çıkardım. Şimdi tek tek külahlarımıza koyacağım. Sonra da Yiğit'i çağıracağız. Hadi bakalım hazırlayalım. Yiğit nasıl tepkiler verecek? Çok heyecanlıyım. Sevineceğini biliyorum. Bakalım renkleri bilebilecek mi? Oo, tam gerçek dondurma gibi durmuyorlar mı? Çok güzel olacak. Evet. Hepsini koyalım. Bakar mısınız ne kadar güzel oldular. Aynı gerçek dondurma gibi duruyorlar. Şimdi artık Yiğit'i çağırabiliriz. Yiğit'ciğim. Yiğit'ciğim. Sana bir sürprizim var. Ah, Yiğit geldi. Gel anneciğim. Bak, gördün mü? Şimdi seninle dondurma şarkısı söyleyeceğiz. Renk şarkısı söyleyeceğiz. Sen de o renkteki dondurmaları benim elimden alacaksın. Tamam mı anneciğim?
Tamam.
Hadi bakalım. Geç otur. Yellow color, yellow color, where are you? Here I am, here I am. How do you do?
Sarı.
Evet. Green color, green color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Green, yeşil. Aferin sana. Red color, red color, where are you? Here I am, here I am. How do you do?
Kırmızı.
Evet. Verdin mi Spider-Man'e? Blue color, blue color, where are you? Here I am, here I am. How do you do? Mavi. Aferin sana. Kuzucuğa da mı verdin onu? Aferin. Arkadaşlarınla da mı paylaşıyorsun? Brown color, brown color, where are you? Here I am, here I am.
Do you do?
Siyah.
Kahverengi. Pink color, pink color, where are you? Here I am, here I am, how do you do?
Bu benim.
Pembe. Aferin sana. Bakayım. <laughs> Aha, yiyor musun? <laughs> Arkadaşlarınla da mı paylaştın dondurmaları sen?
Bak onlar da yalıyor.
Aa, aferin sana. Hepsini mi verdin? Bakayım. Oo, ayıcığın bile dondurması var. Aferin sana. Paylaşmak çok güzel bir şey değil mi anneciğim? Aferin oğluma. Videomuzu beğendiyseniz kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın arkadaşlar. Bay bay. Görüşürüz arkadaşlar.